Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir çatıya çıkayım dedim. Ve kümes açar açmaz kuşlarım kaçtı. Şöyle bir savruldu. Bir tane eksiğim var. Artı bir tane de şurada kaçak var. Yabozlarla beraber geldi. Acayip bir şey. Şimdi onu çekmeye çalışacağız. Bakalım. Bu arada gözümde bir yandan da yavruda sarı baskam. Şuna benzeyen ama kuyruksuzdu. Kuyruklarını makasladıydım. Sonra makastan çıkarttıydım. Şöyle bir açlık durumuna bakalım. Yavru bir tip gibi bir şey. Bu arada kümesimizin yeni üyelerini de tanıtayım. Şöyle. Bunu daha önce Emine ben vermiştim. Geri aldım. Bir tane de ona erkek aldım. Böyle. Uçacağını sanmıyorum ama gene de aldım. Bakayım. Yok. Kanadını bantlamadım. Ne de olsa kaçsa bile Emine gidecek. Oradan da gene alırım diye hiç bantlamadan attım. Dün getirdim kuşu. Bu arada kuşumuz hala burada. Şöyle bir yemimizi şuraya alalım. Gel, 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 gel. Yeme tepkisini ölçüyoruz. Tepkisiz. Bir yandan da gözüm Baska'da. Aşağı Karabayır civarında uçuyor şu an. Son 15 dakika önce bir daha gördüm. Gezeliyor. İnşallah yolu bulur gelir. Gel, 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 gel. Hayvanın yemle işi yok. Onu çözdük. Yabozlar buraya toplandı. O gelmedi. Gel, gel. Helal yemimizden bir tane yesin diye yanına doğru atacağım bakalım. Gel, gel. Hala bakıyor. Aval aval bakıyor. Yeme tepki vermedi. O kadar kuş var yanında.
Görüyorsunuz civardan hala <coughs> yaboz geliyor. <coughs> Ama benim kuş piyasada yok. Bunları da kaldırmak istemiyorum şu an. Rüzgar bayağı bir esiyor. Muhtemelen sesi de bozuyordur. Yavru da hala piyasada yok. Ben de buna ayar oluyorum. Yakalamış olduğumuz iki kaçağı saldım zaten. Biri şu an Ali'lerin orada. Gel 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 gel. Bir tanesi buralarda gezeliyordu bir ara. Nerede? Belki de buradadır. Evet. Burada. Saldım. Yani mezata götürmeye değmiyor. Mezata götürsem 5 para etmeyecek kuş. Yakaladığımız kuş 5 para etmiyor. Kaçırdığımız kuş can acıtıyor. Markalı bir sarı baskımız gitti. Hiç yoktan 100 lira ederi vardı. Hadi bilemedin 50 de. Yavru bilmem ne strese girer hesabına de. Ama yakaladığımız bu iki tane kuşu satsak onu alamıyoruz. En iyisi karga beslemek arkadaşlar. Millet karga besliyor, karga yakalıyoruz. Biz de görmüş olduğunuz gibi Macarına varana kadar uçuruyoruz. Sarısıydı, kırmızısıydı. Hadi. Tabii benden de kaliteli kuşlar uçuranlar vardır, ayrı konu. O ne? Ha, dişiymiş. Uçacağım mı? Ha? Uçacağım, kalkacağım mı bir? Hadi bir kalk. Ha, bu kuş kalkıyorsa Emin verir mi? Alttan bir mardin geliyor. Sadece geliyor. Yabozlar terk-i diyar etmeye başladı. Yem atmayı kesince. Kırmızı baskımız aşağılardan geziyor. Mineral taşımız da burada. Evet. Az bir şey kalktı derken. Vadır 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 vadır. Neyse. Biraz orada kalsın diyecektim. Hemen kalktı geldi. Babanın kümesi sanki, hemen de alıştın. Ulan uçurduğumuz kuşlar kaçıyor. Bir de buna ayar oluyorum ha. Yakaladığımız kaçak bile buradan dibimizden ayrılmıyor. Ha geldi. Yakaladım. Bant bile vurmadım. Bir gün durdu. Ertesi gün uçurdum. Akşam yemini suyunu içti. Saldım. Şu an saat 7 civarı. Alttan bir şey geliyor ama yok maalesef.
Ha, şapkayı salladım. Yabozlar kalktı. Bakar mısınız arkadaşlar? Tipi tip kalkmadı. Neyse, beklemeye devam arkadaşlar. Bayağı bir uğraştıracak bu anlaşılan. Onun yemle işi yok. Aa, Mardin'de kovaladık. Mardin'de kalkmış. Aa. Ana ben Mardin'i unuttum. Ben de diyorum bu ne? Mardin şuraya kondu arkadaşlar. Güneşten bir şey yapamıyorum ki. Çok parlıyor. Tam güneşteyiz. Bir ara Arap Mardin yakaladıydım orada. Neyse. Bekleteyim. Yem çalkalayacağım. Çırpalayacağım. Sesi bozmasın. Az sonra dönerim arkadaşlar. Beklemeye devam. Arkadaşlar Mardin'imiz oradan kalktı. O tarafa da pek dönemiyorum. Şimdi karşıya attı kendini. Yatık bir hayvan. İki tur attı. Oraya attı kendini. Kaçak hala orada aynı şekilde pusmuş bir şekilde duruyor. Gel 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 gel. Bizim kuşlarımızı çağıralım. O da gelsin. Gel gel. Bu arada hala sarı baskadan eser yok. Bir ara ne güzel gördüydüm, hala gezeliyordu. Umutlarım vardı. Ama şu an görünürlerde yok. Şunları şöyle bir çatırdatalım. Bu salak şapşık hala orada duruyor kaçak. Bu kadar kuş var, yaboz var. Gelmiyor. Gel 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 gel. Bir mardin daha geçiyor. Geçsin. Hadi ama gel. Getirdiğimiz gibi kuş uçuruyoruz. Hadi. Şimdi kümes üstündekileri aşağı çağıralım. O da gelsin. Gel gel. Gel gel. Aa, tip hareketlendi. Gel gel. Kümes üstüne atalım şimdi de. Tip görsün diye. Lan tipsiz tip. İngiliz tipi misin nesin? Biraz yürüdü. Az daha yürüyor. Aa, bıcırık bu ya. Belki de posta. Gel gel.
Şunları bir kaldırayım. Hatta ben şöyle yapacağım. Kıllık hakkımı kullanıyorum. Sen çıkma. Sen de çıkma. Hadi siz çıkın bakayım bir. Çıkmak isteyenler çıksın. İzin verdim. Hadi. Bir saniye bekleteyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben kuşları çıkarttım. Kuş kaçtı. Daha doğrusu kalktı. Geliyor. Gel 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 gel. Gel gel. Hadi. Aa. Kuş sayısını çoğalttım. İnanmıyorum. Süzüle süzüle araya doğru kayboldu. Şu an göremiyorum. Madem hepsini çıkarttık, hepsine bir sopa vuralım. Kuşları çıkarmasak hiçbir şey olmayacaktı belki. Şuraya bakar mısınız? Haydi!
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.